Arkadaşlar tekrar geçmiş olsun.
Evet.
Şimdi e, bu heyelanlı saha yaklaşık iki yıldır e, burada e, zaman zaman e, göçmeler oluyor. Böyle zaman zaman belirli çatlaklar oluşuyor. E, ve her seferinde muhtarımız bizi arıyor. E, yetkilileri harekete geçiriyoruz. Bir kere öncelikle e, şunu bilmenizi isterim. Köy muhtarımız bu işle ilgilenmiyor e, gibi bir e, durum söz konusu değil. Muhtarınız e, her zaman konudan e, beni e, haberdar ediyor. Biz de her seferinde e, İl Özel İdaresi'ni, Afet Müdürlüğü'nü burada sizin yanınızda arıyoruz. Burada az önce görüştüğüm gibi her seferinde onlara da durumu bildiriyoruz. Onlar da bugüne kadar buraya geldiler. Burada teknik incelemede bulundular. Devlet su işlerinden gelen oldu. Değişik raporlar yazıldı. İl Özel İdaresi tarafından yüzey sularının toplanmasına ilişkin bir çalışma da yürütüldü. Yukarıdan itibaren yüzey suları bir kanal dahilinde aşağıya verildi.
yirmi altı milyara.
Ama neticede e, burada bir sorun var. Bu sorunu e, bu tarz bir çalışmayla kökünden çözemedik. Tabii ki eğer e, tabanda ciddi anlamda toprak yapısında yeraltı sularından kaynaklanan heyelana e, açık bir durum varsa elbette ki e, şurada yapılacak bir çalışma bunu gidermez. O zaman ne yapılacak? Burası yapılaşmaya zaten